Uzun bir top ceza sahası içine doğru. Gole gidiyor. Vurdu.
Bu gol kaçar mı be abi?
Beyler.
Semih abi.
Benim nöbet başladı.
Sen de mi serbest vuruş buradasın?
Daha genciz.
Semih atacak, sen uçacaksın. Özlediğin duyguları yeniden yaşayacaksın. Serbest Vuruş Pro 5 dakikada bir gerçek maç görüntüleriyle Milli Piyango bayilerinde ve Milli Piyango Online'da.
UFC unutulmaz bir gece için New Orleans'a geri dönüyor. Eski tüy sıklet şampiyonu Max Holloway, BMF kemer maçında eski şampiyonlardan Dustin Poirier karşısında. Dustin Poirier'in UFC'ye veda edeceği gecede efsaneler üçüncü kez karşı karşıya. Nefes kesen anlara sahne olacak UFC 318, canlı yayın ve tekrar izle seçeneğiyle sporun ev sahibi S Sport Plus'ta.
Jayden'ın bir hatasında Archie Brown, ikisi birbirini atletizm olarak çok iyi tamamlıyorlar. Boyner'in sunduğu Mercek programından herkese merhaba. Bu programda konuğumuz Fenerbahçe'nin sol bek transferini neredeyse 1-2 gecede açıkladığı Archie Brown. Biz de her zaman olduğu gibi sevgili Efekan Özener'le beraber sizlere oyuncuyu dilimiz döndüğünce anlatmaya çalışacağız. Efe'cim hoş geldin.
Hoş bulduk.
Mercek mesaimiz tam gaz devam ediyor.
Güzel oldu aslında. Biraz daha transfer hareketlenince 3 takım içinde. Archie Brown'u bütün izleyicilerimizin merak ettiğine eminim. Bu sefer daha geleneksel formatta gidebiliriz mercek açısından. Sen kısa ama potansiyelli kariyerine baktığında nelerin altını çizmek istersin?
Öncelikle 2002 doğumlu ve federasyonun henüz yeni değiştirdiği yabancı kuralındaki yaş skalasına uyduğunu söyleyelim. Fenerbahçe'nin Archie Brown ve Jhon Duran'la, yani aslında ilk 11'de direkt olarak düşündüğü iki yabancısıyla beraber 12+2 kuralının artı 2'sini uygulayabilecek olması pozitif bir durum kesinlikle. Hala 23 yaşında olan bir bek oyuncusunu anlatacağımızın öncelikle altını çizmemiz gerekiyor. Çünkü şöyle bir durum söz konusu. Bu oyuncu transfer süreciyle Milan'ın elinden alınması, işte jetlerle göndermeler yapmak. Çünkü baktığında kağıt üzerinde bu oyuncu Milan tarafından istenirken direkt olarak Theo Hernandez'in ikamesi olarak, aynı oyuncu kesinlikle değil yani Theo ile tabii ciddi bir seviye farkı var da, Theo sonrası sol beke emanet etmek istedikleri oyuncuydu. Baktığında Igli Tare bu transfer için bizzat uğraştığını hepimiz biliyoruz. Bu transfer sürecindeki hype'tan dolayı, o yüksek beklentiden dolayı Archie Brown'a karşı böyle çok daha fazla yüksek duygular besleniyor olabilir. Bence öyle bir bir yatırım. Kesinlikle. Birkaç sene önce Jayden Oosterwolde'nin mercek programında ne söylüyorsam yine aynı şeyi söylüyorum. Fenerbahçe bence ödediği bonservis bedelinin çok daha üstüne bir gün bu oyuncuyu rahatlıkla satabilir ki Jayden Oosterwolde de zaten verilen 6 milyonluk bedelin 3 katını gören teklifler aldı döneminde Roma'dan. Fakat maalesef iki kere diz sakatlığı yaşadığından dolayı o dönemde satışı gerçekleşmemişti. Archie Brown bu sebeple Fenerbahçe adına çok mantıklı olması gereken atletizm seviyesinde bir yatırımdır. Derby County altyapısında futbola başlıyor. İngiliz oyuncu, ardından Luzern'e geçiyor. Ardından Belçika'da Gent forması giyiyor ilk sezondur ve yaklaşık 80-85 resmi maç arasında bir Belçika Ligi serüveni. Ardından bence 6 ay rötarlı bir şekilde Fenerbahçe'ye transfer oluyor. Çünkü Archie Brown adı Fenerbahçe ile zaten geçmişti. O sebeple Fenerbahçe'nin zaten genelde böyle devre arası yokladığı oyuncuları sezon sonunda tekrar aldığını görüyoruz. Ya da tam tersi Rade Krunic'te de aynı şey olmuştu. Ama Archie Brown zaten bir scout ekibinin dikkatini çektiğinde izlemeye değer, gelişimini gözlemlemeye değer bir oyuncu olarak karşımıza çıkıyor. Sadece İngiltere alt yaş milli takımında U20'de 2 maç forma giyiyor. Onun dışında herhangi bir milli takım tecrübesi de bulunmamakta. Bugün birazdan detaylandıracağımız oyuncu 1.90'lık bir sol bek. Hemen o sorular akıllara geliyor. Jayden geldiğinde söylendiği gibi. 1.90 sol bek mi olur?
Yani bu arada orada aslında şu notu da düşmek gerek.
<laughs>
Mourinho'nun geçtiğimiz sezondan itibaren beklerdeki tercihinin belli bir boyun üzerinde olduğunu beklediği aslında Mert Müldür'ü tercih edişinden, bazı oyuncuları tercih etmeyişinden gözüküyor. O yüzden aslında genel kanıya göre uzun kalsa bile Mourinho'nun kafasındaki planlarda aslında ideal fizik yapısında olduğu tahmin edilebilir gibi gözüküyor.
Geçen sezon bazen ilk 11 öyle bir hale alıyordu ki 3 tane stoper neredeyse 1.90, Talisca oluyordu, Nesyri oluyordu, Dzeko oluyordu, sağ kanat bek Mert Müldür oynuyordu falan böyle. Herkes 1.90'a yakın bir takım oluyordu. Yani bunun tabii duran top yansıması ne kadar oldu diye sorarsan çok çok az aslında. Ama Archie Brown'da da aynı şey geçerli. Sadece 1.90 boyla bağlantılı bir durum değil aslında bu. Jose Mourinho bence transfer edeceği oyuncularda birden fazla noktada kullanabileceği oyuncuları biraz daha istiyor gibi düşünüyorum. Çünkü birine bir şey olduğu takdirde Archie Brown'u üçlünün solu olarak da kullanabilir. Bence daha efektif olacağı taraf kesinlikle sol kanat bek pozisyonu. Hücum özelliklerinden ve atletizm meziyetlerinden ötürü. Ama dediğim gibi hem yönlü bir oyuncu olması, hem fiziksel kapasitesinin yukarıda olması ve aynı zamanda her oyuncu da fizik olabilir ama o fiziği kullanmak başka bir konu ve oyununa bunun nasıl yansıdığı önemli bir konu. Archie Brown'un da bunu nerelerde yansıttığını şimdi konuşmaya geçeceğiz zaten.
İstersen taze taze artılarından bahsederek başlayalım o zaman. Nelerin altını çizmek istersin?
Müthiş bir atlet. 1.90 boyuyla beraber uzun adımlar ve sahada inanılmaz iyi mesafe kat ediyor. Daha önemli olan konu şu, hatta dün kanalın önünde bunun sohbetini yapıyorduk hatırlarsan. Toplu hızlı olmak ve topsuz hızlı olmak. Archie Brown bence ikisinde de çok hızlı. Topsuz olarak zaten çok rahat mesafe kat ediyor ama toplu olarak da dribbling becerisiyle beraber bunu sergilediğinde hakikaten inanılmaz hızlı bir oyuncu görüyoruz burada. Normalde hani uzun boylu oyuncular daha hantal olabilirler, belleri daha yavaş dönebilir ama gerçekten atletizm böyle Jayden Oosterwolde ile yan yana koyabileceğin şekilde bence Jayden daha hızlı, daha daha hızlı. Ama Archie Brown'da o atletik meziyetlerini kesinlikle söylememiz lazım. Hava topları benim için ilgi çekici. Çünkü bizim ligde tabii ki hızlı kanatlara karşı atletizm becerinle beraber savunma yapmak ana bir konu. Ama bazı takımlar beklerin savunma zafiyetlerinden ve boy zafiyetlerinden ötürü arka direğe ortalarla gol bulmaya çalışan ekipler olabiliyor. Çünkü bir noktadan sonra doldur boşalta iş düşebiliyor. Geçen yıl Osayi Samuel'in kademesinden Fenerbahçe'nin kaç tane gol yediğini düşünürsen eğer bunun cidden önemli bir opsiyon olduğunu söylememiz gerekiyor savunma becerisi anlamında.
Bir önceki sezona döndüğümüzde Ferdi'yi hep sen altını çizerdin.
Evet, Ferdi'den de çok fazla gol yiyordu Fenerbahçe. Archie Brown'un hava toplarındaki durumunu ben şahsen beğendiğimi söylemeliyim. İyi pozisyon alıyor, iyi noktayı uzaklaştırıyor. Uzaklaştırma da genelde üstüne bastığımız bir konu. Skriniar'a en çok övdüğümüz konu buydu. Kimi işte stoper ya da kimi savunmacı topu direkt olarak ceza yayının oraya uzaklaştırıyor ve rakip takımları ikinci bir hücum şansı yaratıyor sekeni almaları için. Archie Brown'un mantıklı uzaklaştırmaları, mantıklı kafa topu almaları ve boyuyla beraber fiziğini hava toplarında iyi kullanması gerçekten dikkat çekici. Dribbling konusunu şöyle genişleteceğim artı olarak bir de. Sadece topu vurup geçmekle alakalı bir durum değil. Bence birebiri de gayet topla yeteneğine göre iyi oynuyor ve dar alandan çıkma becerisinin de burada iyi olduğunu söylemem lazım. Yani Fenerbahçe topu ileride Archie Brown'a verdiğinde orada kesin kaybeder, boyuna göre daha az bir teknik kapasitesi var gibi düşünceye girmeden bu oyuncunun bu yeteneğinin gayet yerinde olduğunu söylemem gerekiyor. Yani topu kullanma becerisi hücum alanında Fenerbahçe'yi rahat ettirecek bir konu. Kostić kadar iyi bir ortacı olduğunu düşünmüyorum ama Kostic'ten onu ayıran fark bence şu. Kostić sadece bel üstü kafaya havadan olabildiğince orta açmaya çalışan bir oyuncu. Bazen Archie Brown'da Kostic'ten farklı olarak şut pası, ceza yayına çıkarmak, yerden bir pas ya da orada kat eden bir kanat oyuncusuna yaptığı yerden bir servis, bunları görme ihtimaliniz çok daha fazla oluyor. Topu kullanmayı bilmek Fenerbahçe'nin sol beki için önemli bir meziyet. Neresinden bakarsan bak. Çünkü top bazen merkeze çok fazla sıkıştığında Fenerbahçe topu kenarlara da göndermek zorunda kalıyor. Yani yine kadro içinden örnek vermem gerekirse top Bright Osayi Samuel'e gittiğinde herhangi bir dribbling tehdidi ya da farklı bir şey yapmıyordu. Geriye doğru bir fake göster, ardından tekrar stopere dön diye.
Archie Brown topu aldığında tabii ki dönmek, tabii ki pasla oyunu daha garanti oynamak bir seçenek ama topla gitme tehdidini muhakkak cebinde bulunduruyor. Bu değerli ve o topsuz koşuları atması da değerli. Üçüncü artı olarak söyleyeceğim şey tam olarak bu. Topsuz koşu bindirmeleri çok iyi. Yani 90 dakika boyunca Fenerbahçe'nin bütün sol kulvarını rahatlıkla bütün atletizmiyle ve oyun içinde düşüşler yaşamadan, burası da çok önemli, düşüşler yaşamadan kullanabilecek bir oyuncu. Yalnız bunun değeri şurada ortaya çıkar. Eğer Archie Brown'un önüne onun bu bindirmelerini ödüllendirebilecek ya da onun koşu alanlarını açacak bir kanat oyuncusuyla beraber kullanırsanız bence Archie'nin verimini de arttırırsınız. Fakat çizgiye basmayı seven, son kadrodan yine nasıl bir örnek verebilirim? Saint-Maximin gibi bir oyuncuyla oynamaz bence. Tadic gibi Ferdi'yi sürekli ödüllendirdiği, daha yaratıcı ve arkasındaki beki oynatmayı bilen bir oyuncuyla oynaması Archie için de çok iyi olur. Fenerbahçe için de çok iyi olur. Çünkü gerçekten rakip savunma kademesinin yanıt veremeyeceği kadar fuleli bir şekilde o bindirmeleri yapıyor ve onun atletizmine bence karşı koymak, beklerken özellikle onun hücum yerleşimini bayağı bir zor. Yani bu atletizmi her şekilde kulvarda kullanmasına yardım etmek gerekiyor. Bunu söylemek lazım. Ve oyuncunun bu dribbling becerisi, hız becerisi, bunlardan bahsediyoruz. Geçiş savunmasını çok iyi yapıyor. Bu çok önemli. Fenerbahçe oyunu ön alanda kurduğunda arkada her zaman bir süpürücüye ihtiyaç duyuyor. Normal şartlarda savunma tarafında negatifliklerim var. Onu birazdan söyleyeceğim eksilerde. Ama geçiş savunması konusunda gerçekten gerçekten iyi ve her türlü bence kanat oyuncusunu yakalayabilir. Hiç öyle rahat ekarte olacağını düşünmüyorum. Son olarak da iyi pozisyon alıyor. Ne demek istiyorum? Belçika Ligi verilerinde orta ve pas engellemelerinde iyi seviyede. Çünkü zaten vücut çok geniş. Artı oyuncunun karşısında iyi pozisyon alıyor. Bunun bir artı yanı var, bir eksi yanı var. Yine birazdan belirteceğim. Ama artı yanı oyuncunun pas açılarını ya da orta açılarını iyi kapatıp oyuncuyu top kaybına, yani hücum oyuncusunu, eşleştiği hücum oyuncusunun top kaybına ya da bir orta pas hatasına zorlaması bir savunma oyuncusu için, bir sol bek oyuncusu için gayet yeterli bir özellik aslında. Fakat bunu geliştirmesi lazım. Şimdi eksilerde de ona değineceğim.
Tam artıları kaparken eksilere geçmeden geçiş savunmasını soracaktım. Çünkü aslında Oosterwolde'nin ismini andın, Osayi'nin ismini andın. İster istemez bu noktada geliyor. O kısmı açmış oldum. O çok kısa şu parantezde ekleyerek eksilere geçmek isterim. Farazi bir ama kulübün niyet ettiği bir senaryo üstünden soracağım bunu. Skriniar Oosterwolde'nin tandemde olduğu dörtlü savunmada, solda Archie'nin olduğu ya da üçlü savunmada merkezde Skriniar, solda Oosterwolde, sol kanat bekte Archie'nin olduğu bir senaryoda Oosterwolde ile paket düşündüğünde sana neler hayal ettiriyor?
Çok atletik. <laughs> Çok fazla hızlı. Sadece savunma yerleşiminde acaba problem yaratabilirler mi diye düşünüyorum. Birbirlerinin kademesini kapama konusunda inanılmaz iki süpürücü olabilir. Çok rahat. Çok çok rahat. Ama orada savunma yerleşiminde, kademe anlayışında belirli bir problem yaratabilirler. Tabii bu Jose Mourinho Fenerbahçe'sinde işin savunma tarafında hangi görevlerin kendilerine biçileceğiyle de alakalı. Jayden'ı neredeyse hiç görmedik çünkü Jose Mourinho'yla. Gördüğümüz zaman sol bek pozisyonunda da görmüşlüğümüz oldu. Sonra zaten maalesef sezonu kapadı. Ama genel anlamıyla özellikle geçiş savunması için işte Archie Brown'un bir hatasında Jayden Oosterwolde, Jayden'ın bir hatasında Archie Brown, ikisi birbirini atletizm olarak çok iyi tamamlıyorlar.
Buradan da eksilere geçebiliriz.
Şimdi dikkatimi çeken bazı veriler oldu. Yine Belçika Ligi ile bağlantılı olarak. En az 15 maç oynayan sol bekler arasında bir filtreleme yaptığımızda, ki bunu hangi maçtı hatırlamamakla beraber Saint Julius maçı olabilir galiba. Bir kanat oyuncusuyla karşılıklı eşleşti. O kadar rahat topa hamle yapma zamanlaması ve hani net bir durum vardı ki ortada. Çok rahat topu kapıp takımını geçişe kaldırabilirdi. Hızlı hücuma kaldırabilirdi. Ve hiçbir şekilde Archie Brown orada kendi savunma konfor alanını bozmayıp herhangi bir hamle yapmadı. En son izledikten sonra ben istatistik verilere bakıyorum muhakkak ligde ne yaptığına dair. Ve hiç şaşırtmadı beni. Şöyle söyleyeyim. En az 15 maç oynayan sol bek oyuncuları arasında en az top çalma denemesi yapan sol bek. Bu beni şaşırttı. Çünkü bu net bir eksiklik olarak gözüküyor ama bu kadar uzun bacakları varken, hamleyi bu kadar çabuk yapabilecek atletizme ve hareket kapasitesi varken, ki burada en çok kullanılan tabir reaksiyon zamanlamasıdır. Neden bu kadar bu konuda daha güvenli bir duruşu tercih ettiğini ben anlamıyorum. Muhakkak savunmacılığına, bu top çalma denemelerini, bu hamle zamanlamasını, hamle yapmayı eklemesi gerekiyor. Anlayabiliyorum. Hızına güvendiği için belki de daha farklı pozisyon almayı tercih ediyor olabilir ya da oyuncuya daha yakın savunma yapıp olası bir geçişinde ben zaten hızımla yakalarım, bir hamle yapmama gerek yok diye bir düşüncesi de belki olabilir. Bu bilemem, oyuncunun kendi mentalitesidir. Ama fiziksel durumu bu kadar elverişliyken savunma hamlelerine %100 yoğunlaşması gerekiyor. Çünkü birazdan sayacağım bütün eksileri artıya konduğu takdirde ortaya çok absürt bir bek oyuncusu çıkacak. O zaman işte satış potansiyeli önlenecek. Jayden Oosterwolde de ilk geldiğinde sadece atlet bir oyuncuydu ama faydalı ve iyi bir oyuncuya evrileceğini o ışığı gösteriyordu. Ve sonra işte o geçiş savunmasını ekledi, yerden müdahaleleri ekledi, ikili mücadeleyi ekledi. Hava toplarında belki o kadar gelişmedi ama Archie Brown da, tekrar ediyorum, 23 yaşında hala geliştirecek çok şeyi var. İlk olarak bunu söylemek isterim. Galiba ekleyeceğim bir şey var.
Çok ufak bir nokta eklemek isterim buraya. Geçtiğimiz sezon Jose Mourinho'nun bireysel olarak oyunculara dokunma bağlamında bence en somut değişimlerden biri Mert Müldür'ün uzun bacaklarını hamle yapmakta kullanmaya başlaması olmuştu. Belki o noktada bir Archie Brown'a da dokunuş gelebilir.
Yani Dokunuş gelse Archie için de çok iyi olur. Fenerbahçe için de çok çok iyi olur gerçekten. Ya beni şaşırttı gerçekten. Bu dediğim gibi verilere bakmadan da zaten kendini çok belli eden bir şeydi. Bayağı güvenli savunmacı. Böyle çok etliye sütlüye birebirken özellikle karışmıyor. Yani rahatsız etmiyor. Konfor alanını hücum oyuncusu için de bırakıyor. Bu bence kesinlikle gelişmesi gereken bir konu. Top kullanma becerisi bana çok fazla soruldu. Archie Brown topu nasıl kullanıyor diye. Bence ortalama bir bek oyuncusuna göre gayet iyi kullanıyor. Fakat bence fazla riskli pas deniyor. Ki bunun da yine verilere yansıması garip geldi bana. Çünkü yine Belçika Ligi'nde en az 15 maç oynayan bek oyuncuları içerisinde en fazla başarısız kısa pas yapan ikinci oyuncu ki maç başı yaklaşık 7,5 pasa tekabül ediyor bu. Kullandığı ortalama pas sayısı da yanlış hatırlamıyorsam 27 ya da 28 olması lazım. 30'u bulmuyordu sanki. Onun lütfen sağlamasını yapıp hemen yan tarafa koyalım. Oyun içerisinde, oyun kurulumunda 1. Topu ayağından çıkarma zamanlaması. 2. Karar vereceği noktalarda bence hep toplu olarak daha riskli tercihler yapıyor. Burada bir tezatlık var. İşin savunma tarafında fazla güvenli ama top kullanırken çok daha cesur. Bu ani top kayıplarına yol açıyor. Rakip takımın hızlı hücum geçişleri üretmesine sebebiyet veriyor. Yani yine atletizmiyle bunu kapatabilir. Orada problem yok zaten. Ama topu bence %100 daha güvenli kullanması lazım. Çünkü o teknik beceriye sahip, çok daha iyi, yaratıcıya daha yakın bir bek oyuncusuna doğru da evrilebilir. Topu verdiğinde hakikaten sol taraftan üreten bir bek oyuncusuna da evrilebilir. Kısa pas konusunda söylüyorum. Ortalarda ve servislerde işin hücum tarafında çok büyük sıkıntılar zaten yok. Ama kısa pasta uyguladığı risk bence Fenerbahçe'nin kimi zaman böyle Anadolu takımlarının yapılarını da düşündüğümde başına bela açabilecek bir noktaya doğru evrilebilir tabii ki. Bir de ne yapacağını karar vermeme konusu bence şuna da yansımış durumda. Başarısız dokunma. Yani ilk kontrolde. Şimdi bence bir futbolcu ne yapacağına karar vermeden, bir sonraki aksiyonuna karar vermeden önce bir düşünmesi gerekir ve bunu uygulamaya koyması gerekir. Bu da her zaman özellikle merkez oyuncularında bunu söylüyoruz. İlk dokunuşta meydana geliyor. İlk dokunuş ne kadar iyi yaparsan sonraki aksiyonunu o kadar rahat yaparsın. Archie Brown'da bence bir ilk dokunuş problemi var. Topa başarısız dokunmaya da yansımış durumda bu zaten. Her oyuncu aslında verilerle olan karşılığını göstermiyor ama Archie Brown'da hakikaten böyle izlediğinde ya bu adamın bu eksiği var, bu acaba nasıl yansımış diye baktığında veriler her şeyi göstermiyor ama Archie Brown'da gerçekten her şeyi gösteriyor. O sebeple hatta bazen o pas tercihlerindeki sorunlar, bir anda sıradaki aksiyona geçememek, bunların hepsi karar vermedeki biraz negatif durumuyla alakalı bir durum. Çizgiye indiğinde çok iyi servisler yapıyor bazen ama çok daha fazlasını yapabilir. Orada şöyle bir şey oluyor, yani ceza sahası çizgisine koşusunu yapıp merkezden top geldi, arkaya kaçırıldı ve Archie Brown çizgiye indi. Orada içeri mi atacağım, Ceza yayına mı atacağım? Devrilen oyuncunun önüne mi bırakacağım? Bunu yaptığı zaman doğru karar verdiğinde yüzde harika. Ama doğruyu bulma konusu ne bileyim işte 5'te 2. O sebeple hem bu karar vermeyi hem bu ilk dokunuşu geliştirdiği takdirde toplu oyunda kusursuz bir bek oyuncusuna dönüşecek zaten. Yani aslında işin hücum tarafında Fenerbahçe'ye sağladığı katkıları 4 yıllık sözleşme süresi boyunca çok üst bir perdeye taşıyabilir. Şu anki durumuyla da Fenerbahçe'nin hücumlarına özellikle attığı koşularla savunma dengesini bozmada çok büyük katkıları olacak. Bunda hiçbir problem yok. Çok iyi servisler de yapacak, problem yok. Ama çok daha iyisi olması lazım. Dediğim gibi genç bir oyuncu. Gerçekten çok genç bir oyuncu ve üst düzey tecrübesi yok. Gent bir yere kadar. Belçika Ligi bir yere kadar. Fenerbahçe çok zor bir camia. Hani Allah'tan sol bek tavanını çok yukarı yükselten bir oyuncunun arkasından gelmiyor direkt. Şimdi Ferdi'den sonra gelse biraz daha sıkıntı yaşayabilirdi. Bence Kostic'ten çok daha faydalı bir oyuncu olacak. Orada hemfikiriz. Ama her geçen gün Fenerbahçe formasıyla çok daha iyi gitmesi gerekiyor.
Bu sezon özelinde baktığında Fenerbahçe'de hep bu diziliş belirsizliğinden ve bunun birazcık konuşmayı koşullara bağlayarak yapma durumunda bıraktığından bahsediyoruz ama Fenerbahçe'de hangi açılardan katkı sağlayabileceğini, hangi açılardan da onun etrafının iyi donatılması gerektiğini düşünüyorsun? Bu altın çizdiğin artılar, eksiler çerçevesinde.
Yani savunma düzeninde bence partnerleri gayet iyi. Yani Jadon'la da oynasa, Djiku'yla da oynasa herhangi bir problem yaşamaz. Şimdi biz burada tandem işini sadece stoperler üzerinde konuşuyoruz bazen işte ikili oynadığında. Ama bence bek oyuncularıyla kenar stoperler de bir partner baktığında. O sebeple Fenerbahçe'nin elindeki bütün sol stoperler bence Archie Brown'la gayet uyumlu. Merkezde kullanılacak ve onun tarafına gidip kimi zaman hücumda üçgen kuracak oyuncular Archie Brown'un koşularını ve savunma dengesini bozan hareketlerini, aksiyonlarını değerlendirmesi gereken oyuncular olmak zorunda. 2 sezon öncenin Tadic, Ferdi, Fred'i gibi mesela. Burada az önce söylediğim kanat oyuncusunun rolü de çok önemli olacak. Yani şimdi adı geçenleri düşündüğümde Guessand normalde sağ kenardan gelen bir kanat forvet olabilir ama solda düşünülse Archie Brown'la olabilir. Çünkü hep bir kulvar boşaltacak. Ama onun dışında çizgiye basarak oynayan oyuncular az önce dediğim gibi Archie Brown için biraz daha sıkıntı. Yani top paylaşım olmaz, öyle söyleyeyim. Yani pas açıları iyi yaratılabileceğini düşünmüyorum. Onun bütün temposunu bozacağını düşünüyorum. Asensio videosunda da konuştuk. Keşke Trossard olsa mesela. Yani Trossard tamam ya, Archie Brown'un önüne ben bu adamı koyayım ve beraberce bu işi götürsünler. Şu an kanat anlamında sadece Trossard'la Guessand'ın adı geçtiği için bu örnekleri veriyorum. Yoksa herhangi bir kanat forvet rolü de olabilir.
Düşük ihtimal gözüküyor ama Oğuz da nasıl olur sence?
Çok iyi olur çünkü ters ayaklı. Oğuz da topu sürdüğünde direkt olarak kat ediyor topla. Çok iyi ikili. Gerçekten iyi ikili. Olabilir.
Ve bu bağlamda bir de şunu sormak isterim sana genel takıma baktığında. Geçtiğimiz sezonda Fenerbahçe'deki hız eksikliği vurgusu yapılmıştı fakat bu sadece Saint-Maximin takviyesiyle çözülmeye çalışılmıştı. Hatta oyunun pas akışına baktığında takım daha da yavaşlamıştı 23-24 sezonuna göre. Bu sefer hem resmileşmiş iki isim üzerinden hem gidilen isimler üzerinden daha net, daha somut bir şekilde bu soruna bir çözüm arandığı kesin. Fenerbahçe'deki kolektif atletizm artışına dair bir şeyler eklemek ister misin?
Ya bu zaten olması gerekendi. Aslında Jose Mourinho ilk geldiğinde de aynı teşhisi koymuştu. Ama kendimize sürekli tekrar ediyoruz. Kusura bakmayın, Fenerbahçe'nin elinde geçen sezon neredeyse böyle bir oyuncu yoktu. Olanların biri sezonu kapadı. İki tanesi kadro dışı konumuna geldi. Saint-Maximin Osayi'den bahsediyorum. Oğuz Aydın tek bir devre kullanılmadı baktığında. Szymański orada farklı farklı rollerde sürekli bir dinamizm katması açısından kullanıldı. Şimdi teşhis doğru ama takım bütünlüğüne bunları ne zaman entegre edeceksin yani? Bissouma varsa ihtimal ne zaman gelecekte oturacak? Ya da Bissouma'nın alternatifi dün Sky Almanya'da çıkan Granit Xhaka olamaz. Dün seninle konuşuyorduk. Xhaka, Bissouma keşke olsa diye. Akşamına Xhaka haberi çıktı. Bu yani nasıl desem biraz kadro planlaması işi. Evet, Jhon Duran'la önde inanılmaz arttırıyorsun atletizmi. Archie Brown yana hemen Oosterwolde daha hızlı bir ikili bulman zaten çok zor. Sağ kenara baktığında Mert de öyle çok çok yavaş bir oyuncu değil. Oğuz Aydın hızlı bir oyuncu. Mimovic fena atletizmi yok. Evet, arkada bunu yapıyorsun ama merkezde yoksun. Kanatlarda yoksun. Yine Oğuz dışında bir tane topla gidecek oyuncun yok. Cengiz'i plan dışında düşünerek söylüyorum. Marco Asensio adı geçiyor. Videosunu çektik. Topla çok iyi dribbling yapar ama yine orada bir atletizm eksiği. Archie Brown gibi, Jhon Duran gibi hamlelerin, yani takımı şöyle bir ortadan ana çizgi çizdiğinde solunu ve sağını hızlı oyunculardan kurduğunda merkezini boş bırakamazsın. Merkezin ne kadar hızlıysa senin takımın da o kadar hızlıdır. Çünkü kenarlarını oyuna kattığında sekenleri hep birlikte merkezle beraber ne kadar alabiliyorsun? Orada ya tabiri caizse çok özür diliyorum, hamallığı merkez oyuncuları yaparken kanat beklerini ne kadar rahat ettirebiliyorsun ileride. Yani kafalarında hep bir ya ben burada çıkarsam benim arkamı kim toparlayacak düşüncesinin olması kötü bir durum. Yani oyuncunun aksiyonlarını engelleyen bir şey. Şimdi ben hücuma çıktığımda Archie Brown'um arkamda Fred Amrabat'ın beraber toparlamasıyla işte Bissouma İsmail'in arkamı toparlaması arasında ciddi fark var. Szymański'nin kadememe belki hücumdan girmesiyle Talisca'nın hiç girmemesi arasında fark var. O sebeple diyorum beklenti. Archie Brown çok iyi bir oyuncu, çok daha iyi bir oyuncu olacak. Ama Fenerbahçe doğru kadro planlamasını yapmazsa bu oyuncudan da bir şey olmayacak. Bu kadar aslında kısa ve net bence sorun.
Fenerbahçe'nin kronolojik olarak bakıldığında ikinci resmi transferi Archie Brown'a dair eklemek istediğim başka bir not var mı?
Kampa katıldığı için mutluyum ama Fenerbahçe çok gecikti bence. Yani bu Portekiz kampında biz bu videoyu çektiğimiz günün sabahında açıklandı kamp kadrosu. Sadece Archie Brown'la Jhon Duran var. Daha kötüsü isimleri okuyorsun, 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 okuyorsun. Hücum oyuncusu gelmiyor listede neredeyse. Abartarak söylüyorum biraz da. Yani bu transferlere de böyle anlam katmak için en azından Portekiz kampının yarısına kadar işte Asensio Skriniar mi iniyor artık, Bissouma mı iniyor? Kim oluyorsa Şampiyonlar Ligi elemesine de bu kadar kısa süre kalmışken bu işi artık bir çözmek lazım bence.
Ağzına sağlık.
Senin de ağzına sağlık. Çok teşekkürler Efe. Boyner'in sunduğu Archie Brown Mercek programının burada sonuna geliyoruz. Bakalım bir sonraki Mercek programımız kimin için olacak? O zamana kadar kendinize çok iyi bakın ve Sports Digital YouTube kanalına abone olmayı unutmayın.